Evet çocuklar, saat başlarını öğrendik. Şimdi de yarım saatleri öğrenelim. Akreple yelkovanımızı yerinden çıkartıyoruz saatimizde. Bir kenara koyalım. Şimdi elimize başka bir renkli bir kağıt alalım. A4 büyüklüğünde. Gene tabağımızı alalım elimize. Bir yuvarlak çizelim. Yuvarlağımızı çizdik. Şimdi kağıdımızı da ortadan ikiye katlayalım. Kesirlerden hatırlıyoruz çocuklar. Bir bütünün yarısıydı. Şimdi saatimin yarısını renkli kağıtla kaplayacağım. Bunun için yapıştırıcı kullanıyorum. Birkaç yerinden tutturayım. Evet, saatimin yarısını kaplamış oldum. Şimdi rakamlarını tekrar yazayım. Neydi? En tepede 12. Yuvarlak içine alıyorum. 9'un tam karşısında kaç vardı? 3 vardı. 12'nin tam karşısında 6 vardı. Şimdi 1, 2, 3'ü yazmıştık. 4, 5 ve 6. Böylelikle saatimi tamamlamış oldum. Saatimin yarısını renkli kağıtla kapladım. Yarısı sarı oldu, yarısı beyaz oldu. Şimdi akreple yelkovanımı tekrar getiriyorum. Yerine takıyorum. Çocuklar, yarım saat saatin yarısı demek. Şimdi saatin yarısını saat başını 12 ile gösteriyorduk. Şimdi yarısını göstermek için de bu sefer yelkovanımız 6'yı gösterecek çocuklar. Yelkovanımız her 6'ya geldiğinde yarım saat diyoruz. Örneğin 1 Buçuk. 1,5. Tabii ki akrebimiz de 1 ile 2'nin arasında olacak. 1,5 diyebilmemiz için. Şimdi akrebimizi biraz ilerletiyoruz. 2 ile 3'ün arasına geliyor ve yelkovanımızda kimi gösteriyor? 6'yı gösteriyor. O zaman 2,5 diyoruz. 2'yi biraz geçti. 3'e yaklaşıyor. 2,5. Şimdi buradan devam ettiriyorum. Peki şimdi saatimiz kaç oldu? Akrebimiz kimi gösteriyor? 3'ü gösteriyor. Yelkovanımız 12'yi gösterdiği için saat 3 diyoruz. Peki 3,5 yapalım. 3'ü biraz geçiyor. 3 ile 4 arasına geldi akrep. Yelkovanımız da ilerliyor, ilerliyor. Altının üstüne geldiği zaman buçuk, yarım saat geçmiş oluyor. Ve 3,5 diyoruz. Şimdi 5,5 yapalım saatimizi. Önce 5 olsun saatimiz. 5 oldu. Akrebimiz 5'i, yelkovanımız 12'yi gösterdi. Şimdi 5,5 olması için 5 ile 6'nın arasında olacak. Evet, yelkovanımız ilerliyor. Ve 6'nın üstüne geldiği zaman 5,5 olmuş oluyor. Peki şimdi siz ayarlayın bakalım. 10,5 yapabilir miyiz saatimizi? Şimdi düşünelim, ne yapıyorduk? Önce akrebimiz 10, saat 10'u gösteriyorduk. Şimdi buçuk yapacağız. 10 buçuk. 10 ile 11 arasında akrebimizi getiriyoruz. Şimdi buçuk, buçuk, yarım demek çocuklar. Ve altının üstüne getirdiğimiz zaman saatimiz 10,5 olmuş oluyor. Peki 8,5 yapabilir miyiz? 8,5 yapalım. Öncelikle 8 yapalım saatimizi bir. 8'i görelim. Akrebimiz 8'de, yelkovanımız 12'de. Saat 8'e ayarladık. Şimdi 8,5, 8'i geçiyor demek. 8 ile 9'un arasında akrep geldi. Şimdi yelkovanımızı kaça getiriyorduk? Yarım saate, yani yarısına getiriyoruz. Altının üstüne getiriyoruz. Ve böylelikle 8,5 oluyor.